Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir vampir köylüyle beraber. Bugün bizlerle birlikte aramızda bir arkadaşımız var. Yeni bir arkadaşım. Sizlerin de çok merak ettiği bir arkadaş. Ve karşınızda Ömer geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar sürekli bir şekilde Ömer'i dış ses sanıyorsunuz ve her yerde Ömer dış ses mi? Ömer dış ses, bulduk Ömer'i diye böyle şeyler var, videolar var. Ömer sormak istiyorum arkadaşlar. Ömer dış ses misin?
Yani sesim geldiğine göre, sesim bu tarafta olduğuna göre.
Belki bir de dış ses, dış ses sen
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar kesinlikle buna bir açıklık getirmek istedik çünkü diğer arkadaşlarımız belki isteyerek, bazı belki istemeyerek yani sizi yanıltıyor. Bunu öğrenmenizi istedik. Ömer burada, dış ses de kameranın arkasında. Bu arada dış sesin Instagram'ı var mı dış ses?
Yok.
Yok. Evet. Şimdi Ömer'in Instagram'ını da rahat bırakın arkadaşlar.
Hazır mısınız?
Hadi bakalım. Şimdi söyle.
O halde arkadaşlar kart seçmeye hazır mısınız?
Evet.
Köylüler bakın çok değişik yeniliklerim var. O halde şu kartları seçin bakalım.
Aldım. Aldım. Gösterme, gösterme. Aynen.
Köylüler çok farklı bir vampir köylü oyununa hazır mısınız?
Hazırız.
O halde herkes odalarına.
Arkadaşlar vampir olmak istiyordum ama köylüyüm.
Ben neyim arkadaşlar? Sizce tahmin edin. Her zaman milletin efendisi, halkın efendisi, köylüyüm. Ha ha.
Arkadaşlar uzun zaman sonra vampir benim ve bu oyunu ben kazanacağım.
Arkadaşlar yeniyim biliyorum ama köylüyüm. Vampiri bulacağız, merak etmeyin.
Arkadaşlar ben köylüyüm ve gerçekten çok heyecanlıyım. Vampirin kim olduğunu çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak.
Arkadaşlar duydum ki köye bir vampir geliyormuş ve ben de bir köylü olarak o vampirin dişlerini sökmeye geliyorum.
Dış ses, bugünkü değişikliği bize söyler misin?
Arkadaşlar köy halkı beni çok iyi dinleyin.
Dinliyoruz.
Köylüler bıktı usandı artık.
Çok bıktı.
Vampir ısırıp duruyor.
Evet.
Buna artık bir çözüm getirdik.
Bulalım artık çözümü.
Yeni kuralımızı açıklıyorum. Artık oyladığımız kişiyi yakıyoruz arkadaşlar.
Yakalım. Ya çok kötü. Cehennem ateşi.
Çok tehlikeli.
Zorlaşmışlar.
Yakıyoruz ve vampir de birini ısırıyor. Yani iki kişi köyden geliyor.
Ama çok kişi ölü olacak yani. Çok kötü ya.
Evet, iki kişi gidecek dış ses.
Arkadaşlar o zaman kritik zamana geçebiliriz.
Evet. Başlayalım. Hemen söz almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ilk günün şansına acaba kart Ömer'e gitmiş olabilir mi?
Hayır. Hayır.
Düşünüyorum. Ben de öyle
Ömer abi değil. Ben buna gönülden inanıyorum.
Abi bir dakika, sen de ses değil misin?
Mert'ciğim bak.
Evet.
Kapşonun çok güzel olduğu için seni elemiyorum.
Evet. Seni
Kapşonum güzelmiş.
Ne diyorsun? Zaten elemem.
Evet.
Bence de ya.
Yağmur'un
Yağmur.
Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Ben vampir değilim çünkü ya.
Ben de çok Yiğit geçen
Sessiz miyim?
Bakın.
oyunda da herkesin bildiği gibi beni yarıyor.
Bakın.
Hayır.
Birinin vampir, birinin vampir olup olmadığını anlayacağız.
Hala da.
Ya da vampir misin?
Değilim.
Tam değil. Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Bir dakika ben de yapacağım. Aynı strateji ben. Vampir misin?
Değilim.
Ben vampir.
Ben de yalan.
Bence
Ben yalan söylemem.
Bilemem.
Bilmiyorum ya.
Bir kere beni kandırdın. Arkadaşlar siz izlediniz.
Arkadaşım o taktikti. Strateji geliştiriyor.
Tamam da yüzüme geldin. Vampirim dedin ya.
Ama strateji senin olup olmadığını
vampirim. Strateji ben nereden anlayayım arkadaşlar?
Ya şu anda isim bulamadık ya. O kadar güzel dış ses.
Aynen. Benim de aklımda yok.
Arkadaşlar o halde challenge zamanına geçebiliriz.
Evet.
Evet.
Sen hadi bakalım.
Eğer ki size göre bir challenge'ım yok ama kart seçeceksiniz.
Kart seçin. O zaman hadi bakalım.
Ama dikkat edin, birinin tahmin etme kartı var içinde.
Oo, çok güzel, süper. Hadi bakalım.
O halde kartlar önünüzde.
Evet.
Seçin bakalım.
Fazla kaldı burada. Vallahi lütfen. Ben aldım ben.
Ay, çok komik.
Ya!
Arkadaşlar göstermeyin.
Benim kötü.
Aa, acaba.
Kartları birbirinize göstermeyin. Ve şimdi de oylama zamanına geçebiliriz.
Evet. Evet. Hadi bakalım.
Köy halkı hazır mısınız?
Hazırız.
O halde oylama başlasın.
Emin olmamakla beraber seni yazıyorum. Özür dilerim.
Seni yazıyorum. Çünkü vampirin sen olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle vampir sensin ve bu sefer ölmek istemiyorum.
Yanımda sinsi sinsi koştun. Burada işin yok artık.
Hayatta olmaz dersin, bir bakmışın yoldaşın vampir. Aklın şaşar, dostun düşmana dönüşür, düşman kalkar dostun olur. Öyle garip bir dünya, olmaz dediğin her şey olur. Şaşmam dersin şaşarsın, düşmem dersin düşersin. En garibi de budur ya, vampir senin olman.
Köy halkı sandığı açabiliriz.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. O zaman oylar açılsın. Hemen şöyle
Aman
Ay çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
alıyorum. Bakalım ilk isim kim geliyor?
gelsin oylar.
Yağmur geliyor.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bu nasıl aynen yazarım?
Devam devam devam. Bakalım ikinci isim kim geliyor arkadaşlar? Çağla mı?
Aman!
Nasıl yani?
Ne oluyor?
Hadi bakalım devam edecek. Başka isim geliyor mu?
Ya bana gelmesin lütfen, lütfen.
Başka isim geliyor mu?
Ne?
Abo!
Hayır. Çağla geliyor tekrar. Arkadaşlar şu anda 2-1. Hemen hemen devam edelim.
İki, kaç isim kaldı? Hadi.
Oo, bir Yiğit var. Ay, farklı bir oy, güzel. Yiğit geliyor. O zaman bakıyoruz. Yağmur
Abo!
Şu anda 2-2.
Şu anda 2-2.
Arkadaşlar başka birine oy çıkarsa şu anda ikisi arasında tekrar bir oylama yapmamız gerekiyor. Ama biri çıkarsa o direkt gidiyor.
Hadi.
Aç.
Aç. Aç. Aç.
Ömer geliyor.
Ama Ömer yazıp kart koymuş.
Şimdi o zaman hemen dış ses tekrar.
Arkadaşlar şu anda o zaman Çağla ve Yağmur arasında açık bir oylama yapıyoruz.
Evet. Açık oylama.
Açık oylama.
Şimdi şöyle bir şey var. Bizi ikna etmelerini isteyelim.
Bakın çoğunluk olanı yakarız.
Evet.
Aynen.
Yağmur
Bizi ikna edin.
Ben başlayabilirim.
Başla Yağmurcuğum.
Ben gerçekten vampir değilim. Bu sözlerim sizi inandıracak mı bilmiyorum ama yemin ederim vampir değilim.
Arkadaşlar yemin etsin, ben inanıyorum.
Gerçekten, gerçekten
Ben bile inanmadım.
Yemin edip de yalan söyleyemez.
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda yemin geçmez arkadaşlar. Çünkü yemin ederim demek farklı bir şey oluyor.
Bakın tam gözlerime 16 yıldır, 16 yıldır kuzenim kendisi.
Ben inanıyorum ya.
Bir kendini savunsun. Ben seni
Lütfen ya.
Şunu düşünüyorum.
Evet.
Yağmur her oyunda beni yazarsanız yazın, beni yazarsanız yazın diye geçiştirip durdu.
Aynen.
Çağla ablam
Şimdi de farkındaysan diyor ki
Evet.
Aa, anladım vay.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey.
Mantıklı.
O zaman herkes bir şey
Arkadaşlar,
Evet.
mu arkadaşlar?
Ben Yağmur'a güveniyorum.
Tamam.
Ben Yağmur'a gerçekten
Ben de Yağmur'a.
Oyunu kimden yana kullanıyorsun?
Yazarken Yağmur'a güveniyorum.
Oyumu senden yana kullanıyorum çünkü Yağmur yalan söyleyemez.
Şu anda 1-0. Hadi bakalım Ömer sana.
Ben aynı şekilde ben de Yağmur'a inanıyorum. Ben de
Eyvah! Arkadaşlar. Şu anda Yiğit ve ben de oylar. Yiğit.
Ben Çağla ablama oy veriyorum. Ay Çağla ablama diyorum. Yağmur'a oy veriyorum.
Bir kere verdi değişti.
Yağmur'a veriyor.
Yok,
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ben oyundan farklı olarak ben de maalesef 10 yıllık arkadaşım. Özür dilerim. Ve şimdi arkadaşlar asıl önemli şeye geldik. Dış ses. Çağla vampir miydi?
Evet vampirdi.
Ben biliyorum. Oyunun uzmanıyım. 9 aydır oynadım artık. Abi eli geldi aldı.
Köylüler ilk elden kazandı oyunu.
Ay sen var ya.
Arkadaşlar bizler doyamadık. Tekrar oynamaya karar verdik. Sizleri de çok sevdiğinizi biliyoruz. Ama gerçekten Çağla çok kötü bir vampirdi.
Böyle vampir olmaz abi.
Köy halkı o halde kartlarını seçin.
Seçiyoruz. Tamam aldım.
Allah Allah.
Sana kalmaz.
Haydi. Köy halkı odalarınıza.
Ben biraz önce ne demiştim arkadaşlar? Allah kalbime göre verdi. Vampirim.
İşte bu. Biliyordum zaten. Her zaman köylüyüm. Her zaman köylü doğdum.
Arkadaşlar oyunu kazanamadım ve bu sefer köylü olarak devam ediyorum.
Arkadaşlar tekte bildim köylüyüm.
Yine köylüyüm ama vampir kim bulacağım.
Köylüyüm.
Yine buradayız arkadaşlar. İlk elde bilmiştik. Yine ilk elde bilmiştik. İnanıyorum.
O halde kritik zaman arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Biz de arkadaşlar siz biliriz.
Hadi bakalım, öyle mi diyorsun?
Benden şüphelenecek kadar
Arkadaşlar nokta atışı yapıyorum. Yağmur vampir.
Yine suçluyorlar beni ama ben yine değilim.
Arkadaşlar.
Vampir olmak çok isterdim ama.
Yiğit o kadar yarı yolda bıraktı beni ama yine de ona güveniyorum.
Ya bakın.
Yok benim benim Yağmur'dan bu sefer demin köylüde şüphelendim.
Çok sessiz yine kalıyorsun Ömer.
Sonra Çağla'ya döndüm, bildim.
Bildin mi?
Benim kararlarım doğru çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Ben yine Yağmur.
Şimdi ne diyorsun?
Vay vay. Sonradan gelip kararları doğru çıkıyormuş.
Ben böyle bir şey görmedim. Ben vampir değilim. Daha ne diyeyim ya? Cidden değilim ya.
Arkadaşlar bu ülke çok
Vallahi bilmiyorum bu sefer kimin vampir.
O arkadaşlar o halde kart seçimine geçebiliriz.
Hadi.
Seçin bakalım kartı.
Allah vampir gelsin.
Bakalım.
Bakın birinde tahmin kartı var.
Şaka yapıyorum. Ay Allah benim böyle şey.
Göstermeyin kartları. Hazırsanız o halde oylamaya geçebiliriz.
Hadi geçelim.
Köy halkı oylama zamanı.
Sen misin bilmiyorum ama birini yakmam gerekiyordu. Seni yaktım.
Vampirin sen olduğunu biliyorum ama umarım sen elenirsin.
Sınırları çok zorluyorsun, buradan gitmen gerekiyor.
Biri ancak bu kadar vampir olabilirdi.
Bu sefer çok eminim.
Evet belli, ben de.
Çırak ustasından öğrenir köstek dikmeyi, buradakiler bazılarından öğrenir yiğitelemeyi. Ama şunu bilsinler ki sağlamdır bu yiğitin yapısı, kimseye kalmaz bu köyün tapusu. Bu laflarım sana kabak olsun, fena tuturum helal olsun. Cepin yok ki şeklin olsun, hadi buradan yolun açık olsun.
Köy halkı oyları açmaya.
Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer
Hadi hadi hadi.
İlk seferde bulacağız arkadaşlar. O zaman kutumuz açılsın ve isimler gelsin. İlk isimimiz kim geliyor?
Geliyor.
Merak ediyor musunuz? Evet. Yağmur. Yağmur. Hemen hızlıca açacağım.
Hadi iki gel.
Hadi bakalım ikinci isim ne? Yiğit geliyor.
Abo!
Vay, Yiğit boş geçilmemiş.
Yağmur ve Yiğit.
Hemen devam ediyorum. Kim geliyor hemen bakmak istiyorum. Bir Yağmur daha.
Amanın.
Bir Yağmur daha. Şu anda Yağmur önde gidiyor. Elenme adayı olarak. Oo, Ömer ve bir Kaan. Hadi bakalım. Şu anda kim geliyor? Yağmur geliyor. Yağmur. Ve hemen son olarak bakalım. Ve yine Yağmur geliyor. Ve bakalım.
Arkadaşlar şimdi o kadar pişman olacaksınız ki dış ses evet sendeyiz.
Herkes
Sendeyiz.
Arkadaşlar oy çoğunluğu Yağmur çıktı.
Yağmur muydu? Evet.
Ve Yağmur aslında vampir değildi.
Evet. Evet.
Gördünüz mü? Gördünüz.
Ben güveniyordum Yağmur'a.
Arkadaşlar masum bir köylü yaptınız. Köylüler birleştiniz ve masum bir köylü yaptınız. Şimdi ne olacak biliyor musunuz?
Ne olacak?
Vampir geliyor. Herkes odalarına.
Bugün gerçekten şans benden yana ya da siz enerjinizi gönderiyorsunuz. Challenge'da görüşme kartı çıktı. Biraz sonra birinin kafasını fena karıştıracağım.
Çıldıracağım abi. Herkes Yağmur yazmış ya. Yağmur değil bu köyün bilgisi ben miyim? Artık anlayın 9. oldu. 9. vampir köylü. Artık tanıyın birbirinize. Bana da pas geldi. Şansa bak ya.
Arkadaşlar challenge'da büyücü kartı bana çıktı ve tahmin hakkımı kullanmak istiyorum dış ses.
Kimin hakkında kullanmak istiyorsun?
Yiğit bir vampir mi dış ses?
Yiğit masum bir köylü. Çağır.
Hadi ya.
Arkadaşlar pas geldi. İlk günüm ve çok şanslıyım. Ne yapacağım bilmiyorum ama bakalım.
Arkadaşlar bana pas hakkı geldi ama olsun. Bence çok iyi ilerliyoruz.
Gece oldu. Vampir gel. Köy halkı sabah oldu, meydan oldu.
Bir dakika, Yiğit yok düşsün.
Arkadaşlar vampir Yiğit'i ısırdı.
Bir dakika kardeşi gitmiş. Bir dakika, bir dakika. Kardeşi gitmiş. Benim kardeşim yok ya. Benim kardeşim yok.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Köylüler de Yağmur eledi.
Evet.
Ve şu anda vampir aranızdan biri.
4 kişi de vampir aramızda.
Abi
Kritik zamanı arkadaşlar.
Kritik zamanı.
Başlayalım.
Evet.
Yağmur kim oynadı? Allah aşkına üçünüz de Yağmur mu oynadınız?
Yağmur, ben Yağmur oynadım.
Allah, oğlum nasıl bilmiyorsunuz? Anlasanıza.
Sen de mi Yağmur oynadın?
9 9 ben Ömer abi oynadım, Ömer abi değil. Ben söylüyorum Dila ablam var.
Ya Ömer abi Ne diye
Ben seni oynadım ben.
Beni oynamış.
düşünüyorsun peki? Hayır bir şey söyleyeceğim.
Niye benden
Ben de net konuşuyorum. Ben de ilk oyunda olmadım. İkinci oyunda sana geldiğini düşünüyorum. Çünkü şans olarak bilmiyorum ama emin değilim. Bunu söyleyebilirim.
Ben
Ben senden şüphelenmiyorum. İkinci olmaz diye düşünüyorum.
Olmadığını düşünüyorlar acaba.
Yağmur bir şey diyeceğim. Yağmur hiç kendini savunamadı. Yağmur hiç kendini savunamadı. Benim suçum yok. Yağmur hiç kendini savunamadı. Yanına Yanına gideriz yani.
Burada belli.
Bir dakika, biraz önce böyle yapıyorsun.
Vampir kim acaba? 2'de 2 de olmuş olabilir.
Arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Vampir misin? Bir dakika. Cevaplamayan sormaz. Vampir misin?
Hayır değilim.
Bak şimdi soru işareti.
Yani.
Arkadaşlar tamam, kritik zamanı bitti. Challenge zamanına geçiyoruz.
Tamam, Evet.
Sizin WhatsApp'ınıza bir fotoğraf gönderdim.
Evet. Fotoğraf mı
İki resim arasındaki bir fark var. Onu ilk bulan kazanır ama bekleyin. Hazırsanız başlıyorsunuz.
Ay başladık bile.
Başlayın o zaman.
Bu ne ya? Bir dakika, arkadaşlarımız da baksın şu anda.
İlk farkı Baksınlar, aşağıya koydum.
Bulamıyoruz ki.
Ben buldum mu acaba? Buluyorum muyum?
Hayır ya, bulamıyorum ben.
Normalde hemen bulurdum.
Ben de bulurdum.
Arkadaşlar bir ipucu, beneklere bakın.
Benekle.
Benekle.
Buldum, sağ üstte bir benek var.
Aynen öyle.
Ben anlamadım.
Dila.
Kör oldum ya.
Aynen.
Vallahi kör
Dila.
Ne kazandım?
İlk sen bulduğun için oy hakkı kısıtlama hakkını kazanıyorsun.
Evet. Oy hakkı kısıtlama mı?
Birinin oy hakkını kısıtlayabilirsin.
Oy bir dakika. O zaman şöyle bir şey var yani mantıken beni suçlayan beni kısıtlarsam çok daha mantıklı olur çünkü yoksa beni yakacaklar.
Aynen öyle.
O yüzden ben de Mert'in oyunu kısıtlıyorum.
Çağla'la birlikte beraber.
Tamam, önemli değil.
Benim oyun
Önemli değil.
O halde köy halkı
kısıtlandı, ben verecektim.
Evet.
oylamaya geçebiliriz.
Hadi bakalım.
Köy halkı oylama zamanı.
Hem hoş geldin ve de görüşürüz.
Mekanın sahibi olabilirsin ama vampirsin.
Biraz önce çok sessizdim ama artık susmayacağım.
Köy halkı sandığı açmaya geçebiliriz.
Büyük oylama başlıyor. Heyecan dorukta. Hazır mısınız?
Biliyoruz
Hadi bakalım.
Bakalım kim çıktı?
Bakalım bakalım bakalım. Hadi bakalım. İlk oyu açıyorum. Mert susturulmuştu. İlk oy. Bana arkadaşlar.
Susturulmayın.
Sağ olun.
Doğru.
Teşekkür ederim yani. Şimdi ikinci oyla devam ediyoruz. İkinci oy Ömer. Acaba kim
Son oy.
Arkadaşlar son oy.
yazdı? Şu anda Ömer yazıldıysa Ömer'i öğreneceğiz. Yazılmadıysa ben yazılsam bakalım ne çıkacak.
Düşünsene.
Hadi bakalım. Üçüncü oy. Ya.
Oley!
Oley!
Bulduk.
Şimdi dış ses sendeyiz.
Köylüler oy çoğunluğuyla Dila'yı yakmaya karar verdiler.
Evet.
Yeah.
Ve Dila vampir mi acaba?
Acaba?
Açıklıyorum.
Evet.
Açıklıyorum.
Evet.
Dila bir vampirdi köylüler.
Yes. Evet. 9 yıllık tecrübe bu.
Arkadaşlar bugün iki kere köylüler bugün iki kere
9 yıllık tecrübe.
Evet.
köyü kurtardı ve vampiri yaktılar.
Aynen öyle. Gerçekten
Her zaman.
Çok güzel bir oyundu.
harika.
Mükemmel.
Harika bir oyundu arkadaşlar. Bizler çok eğlendik. Sizler de beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Like atın.
Videonun devamı gelecek. Sizleri çok seviyoruz Dila Kent ailesi.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.